Kim ya bu Burak?
Burak Yılmaz'la ilgili bir haberler.
O kim? Ben tanımıyorum. Ben bilmiyorum.
Başkanım gibi o kim mi diyorsunuz? Ortamlarda dört büyüklerde oynayan, Lille'i şampiyon yapan o efsane ismi tanımayıp rezil mi oluyorsun? Hiç üzülmeyin çünkü biz geldik. Futbol lügatında bu hafta Burak Yılmaz'ı anlatıyoruz. on beş Temmuz bin dokuz yüz seksen beş Antalya doğumlu. Ay yengeç erkeği. Kendisi futbola en doğru yerde, yani sokakta başlamış. Babası ve annesi eski sporcu olmalarına karşın Burak'ın futbolcu olmasını istemeseler de onun inadı ve azmi baskın geliyor. İyi ki de vazgeçmiyor. on üç yaşında Antalya altyapıya girerek bizlerle tanışmak için ilk adımını atıyor. üç sene altyapıda, üç sene de profesyonel olarak oynuyor Antalya'da. iki bin altıda Fatih Terim de kendisini A milli takıma çağırıp daha da parlamasına aracılık edip harika bir devrim başlangıcını yapıyor bir nevi. Bu arada Karam tayfamız da buralarda filan başlamış. Karam tayfa nedir? Şöyle anlatılıyor. Bir gece Selçuk abi bir hikaye anlatıyor. Ve o günden sonra hepsi birbirlerine kara veya karam diyor.
Yok bir şeyimiz bizim. Bizi rahat bırakın. Bir gün Karam Tayfa bu yine buluşur. Biz öyleyizdir. Öyle severiz birbirimizi.
Dört büyük takımdan da abimi almak istedikleri için haber yollanıyor. Ama genç yıldızları özenle seçen Tigana her maç sonrası tebrik aramaları yapıp Burak'a övgüler yağdırdığından bu ilgiye kayıtsız kalamıyor. E Beşiktaşlı da olduğundan imzayı buraya atıyor. Yorumlarda vay efendim o da her takımı tutuyor filan derseniz sizi döverim. Sakın. Teşekkürler. Doyduğu yere haksızlık etmeden parladığı yerin de bilincinde olarak içinden sevdiğini açıkça söylüyor. Hepsi bu. Daha ikiyüzlü davranan isimler de var spor camiasında, hepimiz biliyoruz. Buraya fotoğraflarını koyamıyoruz ama siz yorumlarda dilediğinize sallayabilirsiniz. Ertuğrul Sağlam gelene kadar iyiymiş ama gelince durmuyor ve Manisa'ya geçiyor. Ardından da
Çünkü içimde bir ukdedir Fenerbahçe.
dediği yere geliyor. Burada pek forma şansı da dolayısıyla golü de olmuyor. Buradan da Eskişehir'e kiralık gidiyor. Ayrıca söylediğine göre hocayla yumruklu mumruklu kavga etmiş. İntikam. İntikam istiyor mu? İstiyor dayı. Her şeyden çok intikam istiyor. Fenerbahçe Trabzonspor maçında şampiyonluk ilanı için hazırdı. Ama istenmeyen adam ilan ettikleri Burak gol atıyor ve işler değişiyor. Kendisi Fenerbahçe'ye karşı mahcup hissettiğini söylese de istemeden intikamını alıyor. Şenol Hoca canlı yayında antrenman yaptırırken Burak'ı arayıp seni kimden alacağım dediğinde beni ne yapacaksın hocam? Beni kimse istemiyor diyen o değilmiş gibi harika bir gelişim gösteriyor ve bir de üstüne gol kralı oluyor. Ama aklında bir şey var. İstanbul takımlarına yeniden gelmeyi istiyor. Prime Burak dönemi başlıyor. Kemerlerinizi bağlayın. Lisedeydi ve o artık pişmiş bir oyuncuydu. Sıra arkadaşında Burak Yılmaz'a oyununa aşıktı. Hatta koluna B on yedi filan yazardı. Bense onu hayranlıkla izlerdim. İçten içe imrenerek bize geleceği günü beklerdim. Bu arada burada da gol kralı oluyor. Öyle fiyakalı ki.
Bir zaman sonra taraftarla arası biraz bozuluyor. Bu adamı neden üzdünüz hain insanlar? Sonra yeni takım görüşmelerinde Çin'e mi gideceğiz abi, West Ham'la yola devam diye düşünürken şu trend olan aşırı komik anı gerçekleşiyor ve Çin'e gidiyor. Geldiğiniz için teşekkürler ama ben West Ham'a gideceğim.
这姑娘是谁呀？
iki.
关你什么事？
Bir buçuk sezon burada kaldıktan sonra Bordo Mavililerle anlaşıp yeniden Türkiye'ye dönüyor. otuz dördünde ise inşallah son imzamı burada atmış olurum diyerek Beşiktaş'a, tuttuğu takıma yeniden geliyor. Yolun yarısı sayılan yaştayken bile formu gerçekten heyecan vericiydi. Sezon ortasında değil de başında gelseydi şimdi bambaşka bir Beşiktaş konuşuyor olurduk. Öyle bir klaslık. Ama hikayesi bitti mi? Bitmedi. Lille'i şampiyon edecek bir baba yiğit, bir kahraman gerekiyordu. Öz abim gitti ve gerekeni yaptı. Hollanda Ligi'nde de bir sene kaldı. Ardından önce milli takım kariyerini, sonra aktif futbolculuk kariyerini sonlandırdı. Lakin futbolu hayatından çıkaramadı. Harika hocalarla çalışmanın verdiği avantajla efsane bir hoca olma yolunda. Kim o diyen Ahmet Nur Çebi'nin başkan olduğu kulüpte yardımcı antrenör oldu. Büyük konuşmamak lazımmış. Gereksiz örselenmeleriyle, tartışmalı pozisyonlarıyla, hafif asabi futboluyla, biraz kurnazlıklarıyla, tatlı egosuyla, Elneny on beş bin dolar yoksa oynamam dediğinde kendi ödeyecek kadar vefalı olmasıyla, anne! Anne! Diye bağırmalarıyla Türk futbolundan bir Burak Yılmaz geçti. Hala da geçiyor, daha nice senelerde geçer gibi. Bir taraftar şöyle sormuştu abime. Adam mısın Burak?
Adam mısın Burak?
Evet, adamdır. Şimdi biz abimle beraber spor camiasının iki yüz isimlerine aleni soruyoruz.
Sen adam mısın? Adam mısın? Sen adam mısın? Sen adam mısın?
Sen adam mısın? Burak abi seni çok seviyorum. Ben de imzalı formam var Burak abi. Bunu TikTok'a atarız. Bye.